Değerli izleyiciler merhaba. Gamze Sofuoğlu ile Vizyon'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Sivil Havacılık ve Yolcu Hizmetleri Eğitmeni Gözde Yener. Hoş geldiniz Gözde Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkürler. Sizi biraz tanımak isteriz.
Tabii, Gözde Yener ben. 17 yıldır sivil havacılıkta görev almaktayım yolcu hizmetleri eğitmeni olarak.
Harika.
Samsun'dan geliyorum.
Evet. Peki bu işe nasıl başladınız? Neydi sizi çeken?
Beni çeken aslında yani sivil havacılık aslında disiplin ve sorumluluk isteyen bir sektör. Ben de kendimde insanlarla iletişim kurmayı seven ve hızlı bir şekilde çözüm üreten bir kişiliğim var. Ve bu havacılıkta da beni aslında çeken bir nokta oldu.
Evet, harika. Peki verdiğiniz hizmetlerden biraz detaylı bahseder misiniz?
Verdiğim hizmetlerden tabii ki yolcu hizmetleri olarak eğitimler veriyorum. Ve bu eğitimlerde arkadaşlara doğru bilgilerin aktarılmasını ve sahada da bu standartların uygulanmasını sağlıyorum.
Harika. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran en güçlü özelliğiniz nedir?
Meslektaşlarımdan ayıran en güçlü özelliğim aslında disiplin ve insan ilişkilerini dengeliyor olabilmem aslında.
İyi yönetebilmek.
Onu diyebilirim.
Harika.
Bu beni farklı kılıyor.
Peki aileniz mesleğe ilk adım attığınızda nasıl bir yol gösterdi size?
Yani ailem de aslında desteklediler beni, öyle <laughs> söyleyeyim.
Bu da harika bir güç değil mi?
Evet, yapabileceğimi her zaman arkamda durdular, zaten onu hissettirdiler. Ve de başarılı olduğumu düşünüyorum.
Güzel. Muhteşem. Peki bize geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Severek yapıyorum. Tabii ki yani bir eğitimci olarak daha daha fazla eğitmenlik rolünü daha da üst seviyeye çıkartmak umarım olur. İçimdeki dileklerim <laughs> diye düşünüyorum.
Hayalleriniz, hedefleriniz ışık hızında gerçekleşsin.
Amin inşallah.
Bütün dilekleri olan konuklarıma bunu söylüyorum. Artık bıktılar belki ama bu çok güzel bir şey.
Teşekkür ediyorum.
Peki Gözde Hanım, kimler bu mesleği yapmalı?
Aslında bu mesleği yapmak için gerçekten disiplinli tabii ki her şeyden önce ve sabırlı, ekip ruhu, takım ruhu içerisinde çalışabilecek, iletişimi kuvvetli olacak ve stres yönetimini sağlayabilecek kişiler bu mesleği yapabilirler.
İletişimi kuvvetli değil mi? Evet. Bize çok net ve çok düzgün cevaplar verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
İzleyicilerimize yani havacılık gerçekten bir tutku. Bunu gerçekten isteyen ve severek yapan kişiler yapabilir. Dediğim gibi takım ruhunu benimseyen ve iletişimi kuvvetli, öğrenmeyi, devamlı öğrenmeyi seven kişiler bu mesleği yapabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Nice güzel kariyerler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bugünkü konuğum Sivil Havacılık ve Yolcu Hizmetleri eğitmeni Gözde Yener'di. Kendisine geldiği için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler dilerim.